Sağlık Bakanlığı haftalık vaka sayılarını açıkladı. Elazığ'da 30 Ekim 5 Kasım tarihleri arasında vaka sayısı 100 bin kişide 168.04 oldu. Öte yandan Elazığ'da en az 2 doz aşı olmuş 18 yaş ve üstü nüfus günlük aşı oranı %66'ya yükseldi.
SAĞLIK BAKANLIĞI tarafından il il haftalık vaka oranları açıklandı. Elazığ'da vaka oranı 23-29 Ekim tarihleri arasında açıklanan haftalık vaka sayılarına göre 100 bin kişide 170.8 olmuştu. Açıklanan güncel verilere göre 30 Ekim 5 Kasım tarihleri arasındaki Elazığ'daki vaka sayıları düşüşe devam ederek 100 bin kişide 168.4'e düştü. Haftalık vaka sayıları çevre illerde de belli oldu. Bu sayılar Diyarbakır'da 63.42, Malatya'da 149.35, Bingöl'de 166.45 ve Tunceli'de ise 342.75 oldu. Öte yandan Sağlık Bakanlığı tarafından en az 2 doz aşı olmuş 18 yaş ve üstü nüfus günlük aşı verilerinin güncel hali paylaşılmaya devam ediyor. Türkiye'de ikinci doz aşı uygulamanın nüfusa oranı %79.84 olarak açıklandı. Elazığ'da ise en az 2 doz aşı olmuş 18 yaş ve üstü nüfus günlük aşı oranı %66'ya yükseldi. Elazığ ilk doz aşılamada olduğu gibi ikinci doz aşılamada da Türkiye ortalamasının yine gerisinde kalarak sarı kategoride yer almaya devam etti. Elazığ aşılamada Türkiye'de 81 il içerisinde 70. konumda yer almayı sürdürüyor. Öte yandan çevre illerde en fazla aşılama Tunceli'de yapıldı. Tunceli'de ikinci doz aşı uygulamanın nüfusa oranı %76.1, Malatya'da %71.8, Bingöl'de 60.5 ve Diyarbakır'da da %58.7 oldu.